Ay Betüş, yetişemedim. Başaramadım. O topuklarla koşamadım. Tabii spor ayakkabılarım olsaydı. Ay, ay hemen, hemen Güler Hanım'ın adresini, telefonu bir şeysini bulalım.
Allah. Tamam hallederiz, heyecanlanma canım. Aa.
Ay, bu arada Allah'tan başka bir şey isteseymişim keşke.
Aa, niye?
Ay kadınla iki çift laf edemeden gitti diye üzüldüydüm ben de. Ay acaba kendi mi gelir bu pardesüyü almaya? Ay, yoksa şoförünü mü yollar? İnşallah kendisi gelir.
Ay Suzan.
Bir görürdüm ben.
Girin.
Merhaba Umur amca.
Ha, merhaba, merhaba.
Beni tanıdınız değil mi?
Ha, tanımaz olur muyum? Sen Cem'in arkadaşı Tuğçe'sin değil mi?
Evet. Şey danışmaya sordum ama öğrenemedim. Cem burada çalışmaya başlamış. Odası nerede acaba?
Cem burada çalışıyor.
Efendim?
<laughs> Yok bir şey yok. Bu Cem vakasının bu kadar ciddi boyutlara ulaşacağını sanmıyordum da.
Onu işe alan siz değil misiniz? Yani ben de size sinir olmuştum.
Ne diye?
Cem'i işe aldınız diye.
Ha, bak şimdi. Cem'i ben işe almadım. Babası işe aldı. Git ona sinir ol. Tamam mı? Ayrıca ne varmış çalışmasında? İstiyorsan sen de çalışabilirsin. Hatta sigorta bile yaptırırım. <laughs> Tamam canım, tamam. Cem'in odası, Cem Bey'in odası pardon. Aşağı katta koridorda soldan ikinci kapı.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yoksa çocuk işçi mi çalıştırsak ne yapsak ya?
<clears throat> Cem, ziyaretçim var çocuğum.
Ya of, ne ziyaretçisi baba ya. Dalga geçme. Tuğçe?
Cem, sen sahiden de çalışıyor musun?
Şey... Görüyorsun değil mi baba? Cerenler her şeyi anlatmışlar. Rezil oldum.
Aa, hiç de rezil olmadın. Tuğçe'cim, yavrum, Cem çalışıyor diye onu küçümsüyor musun?
Niye küçümseyeyim? Anlamaya çalışıyorum. Okula giderken bir gün de niye çalışmaya başladı? Çilek'le Ceren kolundaki saat yüzünden dediler. Hiçbir şey anlamadım.
Cem'cim, e, Tuğçe ile yalnız mı konuşmak istersin yoksa ben kalayım mı?
Yalnız konuşayım baba.
Bir, bir dakika Suzancığım.
Ne?
A- anlıyorum tamam. Tamam teşekkür ediyorum. Telefonu kayıtlara geçmemiş.
E ne yapacağız şimdi? Kadıncağızın pardösüsü bizde kaldı.
Ya inşallah unuttuğunu fark eder de biz kafeyi kapatmadan bir an önce gelir birileri alır.
Ceplerine falan baksak mı? Kart mart çıkar şimdi ha?
Aa yaşa Suzan bak ne akıllı ver ver.
Ay dur buruşturma sonra aa başımıza pahalıdır bu.
Tamam tamam. Aa dur bakayım.
Ne?
Bak.
Aa! Eğitim Gönüllüleri Vakfı.
Tabii ya.
Aa dur şimdi dur. Benim kafam iyice abondane oldu. Güler Hanım oraya mı üyeymiş acep?
Üye olmasa bu rozeti niye taksın? Ben sana demedim mi o da senin benim gibi insan diye. Bak ne kadar hayırlı bir kuruma hizmet ediyormuş kadın.
Vallahi mübarek insan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.